Evet. Bunlar uçan araba fabrikaları. Evet. Uçan süper yaparlar. Bazen kaçtılar. Bazen kaçtılar. Bazen kaçtılar. Bu hapishanede nasıl kaçacağım? Olamaz. Yeni Legolar gelmiş. Şimdi işim bitti. Polis gücü. Aa, beni de çıkardı. Şimdi nane yedim işte. Bir şekilde bu pislikten kurtulmazdım. Şimdi bunu daha da tehlikeli bir yere gidelim. Heh. Seni küçük velet mavi. Buraya kadar dayandın ama artık asla velet maviler kurtulamayacak. Geç bakalım bu lav tuzağına. Eğer kaçmaya çalışırsan lavlar aktifleşecek ve tüm veletler yok olacak. Hadi bakalım geç. Mavi roket seansı başladı. Heh, bir de diyor mavi roket seansı başladı. Neyse gardiyanlar. Ben gardiyan. Ben bunu yine hallederim. Kaçma buraya, gel buraya. Buradan çıkamazsın demiştik sana. Hadi bakalım çık buradan. Ben buradan izleyeceğim seni. Bunlar da neyin nesi? İşte buradan evet. Aa, ama yeter ama. Dıt dıt dıt. Evet, hepiniz diyorsunuz niye ırkçın görünmüyor? Niye avuç hiç görünmüyor? Asıl Xlorms niye hiç görünmüyor? Arkadaşım bak, bakın Xlorms bir daha hapsoldu dünyada. Sonra dünya çatladı. Uzayda sürünüyordu. Bu ikisi ne? Şimdi diyeceksiniz diğerleri niye yok? Diğerlerde geçen bölümde duyduğunuz gibi işte o kristal yerine gitti. Siz hala diyorsunuz onun.
Neyse artık. Sonra işte Xbox da bu gemiye girdi. Aa, güzel reklam türcüsü. Şimdi bizim altılı combo olmamız gerekiyor. Bu hedefimiz. Şimdi şu anda 3 kişiyiz. Bulmamız gerekenler mavi roket, turuncu roket ve Enderman. Böylece 6 kişi oluyoruz. Ve Ters Xmos'un işini bulacağız. Ama bir sorumuz var. Ne? Ters Xmos'un korumaları çıkmış, nasıl yani? İşte burada yazıyor. Ters Xmos'un korumaları Enderman ve Turuncu Roket'in olduğu gezegendedir. Evet, hepiniz diyorsunuz. Turuncu Roket ne yapıyor? Hemen hemen izleyelim. <sighs> Burası neresi? Hapsolduk. Hepsi senin yüzünden Turuncu Roket. Ya ben ne yaptım ya? Şimdi bak. Şimdi o kameraya bir bakalım. Ana, hapsolmuşlar. Şimdi nane yedik işte. Şuradan Enderman'le Turuncu Roket çekici yapalım. Bir şey oluyor. Bir şey bizi çekiyor. Aa, sanırım çekmeye kendi kaptırdı. Uf. Buradan çıkamazsınız. Aa, çıkamıyorlar. Şimdi nane yedik işte. Dıt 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 dıt. Gemide biri var. Gemideki kim? Hey yo. Hey. O da kim? <laughs> Ne yapıyor? Bu gemide hapishane var. Saç işlersiniz. Böyle bir hapishaneye girersiniz. <laughs> Burada gardiyan var. Burada kilitli kaldım. Seni buradan çıkarmamız lazım. Evet ama gardiyan oradan izliyor. Siz de hapishaneye girin. Girersek kapılar kapanır. Hepimiz orada mahsur kalırız. <laughs> Ama ben çok sıkıldım. Yarım saattir buradayım. Hem ne yapmamız gerekiyor? Bu gemide pisler var. Neyse şimdi bu modellerimizi bir çıkarmak için şunları kullanalım. Otoparkları. Şimdi yerleştirelim. Hokus pokus. Yerleşim pokus. Dıt dıt dıt. Üretim başladı. Üretim başladı. Oh be, üretim başladı. Dıt dıt, üretim başladı. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Mavi roket hapiste. Turuncu roket ve Enderman hapsolmuş durumda. Yani çok kişi hapiste. Bir tek biz varız. Diğerleri de sanırım hapsoldu. Diğerlerinin konumuna göre onlar nerede biliyor musunuz? Nerede? Kara deliğe girmişler. Ne? Evet. Yani hepimiz şu anda dağılız. Hepimizi toplamamız gerekiyor. Cüz nerede cüz? Cüz de bir gezegene girdi. Hep orada cüzdanlar var. Cüz cüzdanlar içine sıkıştı. Ne?
Evet, burası çok kötü bir yer. Bu galaksimizin adı ne? Galaksimizin adına göre onu bulmamız için 500 tane para kazanmamız lazım. 500 para nasıl kazanılıyor? Şurada tostçu diye bir dükkan var. Orada bir tostçu açıp 500 para almamız lazım. Böylece galaksiye bakabiliriz. Tostçu demek ha? Ayrıca eğer 1000 tane alırsak kendimize bir tane UFO alabiliriz. UFO ne işimize yarayacak ki? UFO'yla şeye gidebiliriz. Mesela o gezegenle gezebiliriz. Bu uzay gemisi. Burası hapis. Hapis uzay gemisi. Biz yanlış bir yer bulmuşuz. Ne? Evet. O yüzden yeni uzay gemisi alacağız. Evet. Sonra uzay gemisiyle bulacağız. Dıt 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 dıt. 5 6 7. 5 6 7. 7 2 8 9. Benim tuvaletim geldi. Ya haf. İşte bu hep bu tuvalet şeyinden. Bak şimdi daha da sıkışacağız. Aha sıkıştık. Bak burası gitti. Gemi de evet. Şimdi evet siz gemimize kaçak buluyorsunuz. Şimdi size bu gemilerin en güvenli ve kimsenin bilmediği bir sırrı açıklayacağım. Ayrıca gelin buraya bakayım. Ben aslında söyle söyle. Ben aslında merak edip kurtulmasını istiyorum. Çünkü ben bir uzay mekiğim. Nasıl? Evet işte ben konuşuyorum. Bu bir uzay mekiği. Onun içinde size bir sır açıklayacağım. Bakın şurada. Hadi bakalım. Hoppa. Gelin. Umarım kötü bir şey değildir. Biz buradan izleriz. Evet sen de burası. Evet gördüğünüz gibi burası. Bu ne? O ne ki? Burası bu geminin çalışması sağlıyor. Eğer bu parçalanırsa kilitlenir. Aga bak bak. Hayır hayır. Aga bak bak. Evet bu da benim yaptığım bir evcil hayvan türü. Evet bu bak. Aa bu da benim evcil hayvan türü. Aga bak. Hayır. İkisinin asla çiftleşmemesi lazım. Aga bak bak. Hayır. Hayır. Hayır gemi. Ve bu geminin patlaması nükleer bir zaman etkisi yaratır. Hayır. Ana her yer donmuş bakın. Enderman burada merdiven yaparken donmuş. Turuncu roket tuvaletim geldi diyecekken durmuş. Mavi roket şifre yazarken durmuş. Bunlar ona bakarken durmuş. Bunlar bakarken durmuş. Polisler ne yapıyor bunlar derken durmuş. Ne yapacağız bir dahaki bölüm için?